Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Başkasının kısmetine haset etmek en büyük cahilliktir. Senin kısmetin başkasına, başkasının kısmeti sana geçmez aziz kardeşim. Abdülkadir Gaylani Hazretleri, hepinizi sevgiyle selamlıyorum aziz kardeşlerim. Karacaoğlan der ki, kondum göçülmez, acıdır ecel şerbeti içilmez. Üç derdim var birbirinden geçilmez, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Bugün ne güzel bir gün, gündüzü cuma, akşamı teravih, gecesi sahur, arkası Ramazan. Allah hayırlı geçirmeyi nasip etsin. Hayırlı Ramazanlar aziz kardeşlerim, hepiniz Ramazan ayına hoş geldiniz. Bugün ne güzel bir gün aziz kardeşlerim. Biliyorsunuz Ramazan ayımız 12 ayın sultanı olarak Allah tarafından bize gönderilmiş mübarek bir ay. Bu ayda oruç tutarak, ibadet ederek hayır dualar yapalım aziz kardeşlerim. Hayırlı şeyler konuşmak sükuttan iyidir. Sükut da kötü şeyler konuşmaktan iyidir aziz kardeşlerim. Her zaman hayırlarda yarışalım aziz Müslümanlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum aziz kardeşlerim. Duanın olduğu her kalpte mucizeler çiçek açar aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Allah yar ve yardımcımız olsun aziz Müslümanlar. Sabredenler her zaman kazanır. Bazen mesafeler sana bir insanın değerini öğretir aziz kardeşim. Bazen bazı mesafeler bırakmak bazen çok faydalıdır aziz Müslümanlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Oğlum ananı atanı say, bereket büyüklerle beraber olmadadır aziz kardeşim. Büyüğünü bilmeyen Allah'ını da bilmez. Şeyh Edebali Hazretleri ne güzel söylemiş aziz kardeşlerim. Büyüklerimize saygı ve sevgiyle bakalım aziz Müslümanlar. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım yüreğimizden sıkıntıyı, başımızdan belayı, vücudumuzdan hastalığı def eyle. Darlığımızı bolluk eyle ya Rabbil Alemin. Ömrümüze sağlık ver.
Hepinizi sevgiyle selamlıyorum aziz kardeşlerim. Resulullah Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı unutarak lüzumsuz konuşmalara dalmayın. Çünkü Allah'ı unutarak çokça konuşmak kalbi katılaştırır. Allah'tan en uzak olan kimse ise kalbi katı olanlardır aziz Müslümanlar. Her yol kapalı olsa da onun kapısından ayrılma aziz kardeşim. O sana kimsenin bilmediği gizli kapıları açar. Allah'ın kapısı sonsuzdur aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.